Bir merhaba alalım arkadaşlara.
Merhaba. Arabadayım ben.
Evet, arabadasın. Neredeyiz şu anda?
Evet, marketteyiz.
Marketteyiz.
Kapıyı atıyor.
Evet, kapıları da açılıyor arabanın.
Titan ben arabayı.
Evet, gel bakalım neler var markette. Evet, döndük. Bak burada bir şeyler var Kerem. Drajeler var Kerem.
Ben bir tane bir şey.
Ne alalım, ne alalım? Abiye de sürpriz olsun. Ne alalım? Söyle bakalım.
Ben bir tane.
Hı, ne istiyorsun? Kerem Bey, ne istiyorsunuz? Söyleyin bakalım. Evet.
Ben bir tane şundan.
Heh. Heh. Ne o?
Oh.
Ülker çikolatalı gofret.
Evet.
Bir seçenek daha söyleyin. Bir seçenek daha söyleyin.
Bir tane de şu.
Çubuk kraker mi? Yok, çokonat.
Ben
Acaba daha Aa Kerem, baksana, bak ne var burada. Bak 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 bak. Bak Kerem. Fıstıklı drajeler var. Bakar mısın? Bunları denemek istemez misin? İçinde bak şey varmış bunların, fındık. Fındıç.
fındık.
Evet. İstemez misin? Bir bak bakalım, incele neler var.
Ben şundan.
Bakar mısın şuna?
Ben şundan alayım.
Kerem bak şekerlere. Baston şeker.
<laughs> Ben şundan seçer.
<laughs> Evet, baksana şuna. Baston şekerler. Hem düz renklisi var.
Anam ben bundan.
Drajeler de çok fazla.
Ben istiyorum.
Ne o canım? Tamam, onu çok taşımayalım elimizde. Teklisi varsa teklisinden alalım mı? Belki hem yersin bir şeyler yedikten sonra. Tekli olanına bak bakalım nerede var teklisi. Şu arka tarafta bak. Şu arka tarafta bak, şurada. Heh, buradan bulabilirsin bak. İstersen Ozmo da varmış altta bak.
Ben asma yemeyeceğim.
Ozmo istemiyorsun. Ne istiyorsun peki?
Ben
Teklisini bul. Onu mu istiyorsun? Tamam, alabilirsin.
iki tane, bir tane çikolatayı, bir tane fındıkçı.
Tamam, alabilirsin. Tamam, süpersin. Süpersin. Harika. Kerem alışveriş arabasını kendi istediği şekilde dolduruyor.
Arabaya bineceğim. Arabaya bineceğim.
Tamam, bin bakalım. Hadi devam edelim kaptan. Düt düt.
Bineyim.
Güvenli sürüş için kapınızı da kapatınız. Güvenli sürüş için kapınızı kapatınız.
Sabah. Kapattık.
Kilidinizi yapınız.
Yaptık.
Bir de bana bakınız.
Bak.
Devam edelim mi kaptan?
Evet.
Hadi bakalım devam edelim.
Ben de yetişiyorum değil mi?
Hı? Evet, evet. Çok güzel gidiyoruz. Gel bakalım başka neler var. Biraz küçük bir yermiş burası. Küçük bir makro. Çok fazla bir şey yok. Şöyle bir dolanalım. Oyuncak bölümü baktık ama biz oyuncak bölümü göremedik.
Ama oyuncak yok.
Evet, oyuncak bölümünü göremedik.
Aa bak, Piero.
Hani nerede?
Piero.
Ha evet, ama çok küçük bir Play-Doh o. Yani süs için konmuş gibi. O bizi kesmez.
Ha?
O bizi kesmez.
Ne kesme?
Az az Play-Doh, küçük Play-Doh. MM'ler var şurada. Arada.
Arkadaşlar ne çatıyor söyleyeyim mi?
Ne kokuyor arkadaşlar? Söyle, bir koku var burada.
Hayır.
Balık kokuyor, evet. Balık kokusu sarmış burayı. Keremcim herhalde şimdilik bu kadar. Kasaya doğru gidelim mi? Ne dersin? Bak bakayım bana.
Hayır. Bir tane daha bir şey alalım.
Hı? Ne istiyorsun söyle. Biraz küçük bir yer bu. Çok fazla bir şey yok. Söyle bakalım ne istersin?
Bak, iyi çatı
Bakar mısın bana? Söyle.
Şey.
Hı, söyle.
Seçim de tapacağım.
Heh, çık bakalım arabadan.
Bir şey. Şunu bir
Kapa kapını da. Heh, söyle şimdi.
şeydi.
Ne dersin? Başka yerlerde gezmeye devam edelim ha?
Evet.
Şimdilik arkadaşlar tamam.
Arabaya bin.
Tamam, bin o zaman arabaya.
Bak, arabada bay bay.
Kasanın oradan sonra inersin.
Arabada
Evet, ödememizi yapalım biz.
bay bay.
Tamam. Kapat kapını da. Kapat, harikasın. Güvenli sürüşe devam.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Kasaya gidiyoruz biz.